Antep'ten günaydınlar arkadaşlar. Diyet vlog çekiyorum biliyorsunuz. Ben size salça göstermek istedim. Tabii ki diyet vlog, sağlıklı beslenme. Şöyle komşunun şeyi, salçaları ve onun balkonu şöyle göstermek istedim. O evde yok. Komşum rica etti. Şöyle göstermek istiyorum. Antep evindeyseniz, <laughs> yani Antep'te yaşıyorsanız, evet, kendi salçanızı yapacaksınız arkadaşlar. Güneş mis, oh. Hava da güzel. Darısı benim başıma. Ben de yapmak istiyorum kendi balkonumda. Çünkü ben <laughs> yıllarca hazır alıp alıp kazıklananlardanım. Bu yılda yine tekrar kendim yapmak istiyorum. Bayağı yapmak istiyorum. Güzel bir şekilde. Biz çok tüketiyoruz. Geçen yıl 200 kilo. Şöyle göstereyim. 200 kilo tükettim arkadaşlar. Domates de söylemem. Sadece biberi söylüyorum şöyle. Evet. Antep evindeyseniz, Antep'te yaşıyorsanız kesinlikle salçanızı kendiniz yapacaksınız. Türk kahvemi içtim bu arada. İştah kesen Türk kahvesi içtim arkadaşlar. Kilom sabit. Bir iki gün serum aldım. Sinüsitle ilgili acı kavun kullanmıştım. Onun ödemleri vardı. Atıldı onlar. Bugün de yağ yakmaya artık geçmek istiyorum. Yani bu saatten sonra çünkü vücudum şişiyor. Yağ yakmalıyız ama nasıl yakacağız? Aralıklı oruçla.